Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık tutacağız. Dur bir saniye. Lan bir saniye oğlum da. Oyun doğru düzgün yüklenmedi lan, oyun dur. Heh. Dur. İlerilere gidelim ki daha iyi balık gelsin. İnternet harika arkadaşlar. Ah! Ah! Hayvanat bahçesi ne? He tamam. Bu ne lan? Neyse. Lan dur, atamadım. Lan bir saniye. Ha şöyle tam yeşilden tutturacağız arkadaşlar. Bum. Tam yeşilden tutturdum. Şu ekranda sallayın yazıyor. Oralara tıklayacağız. Tıkla tıkla. Tıkla. Tıkla tıkla. Lan. Güm. E. Heh. Salla. Tıkla tıkla. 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 Ha, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ne oluyor oğlum? Tut. Tıkla. Arkadaşlar tutmalıyım. Vah! Geldi mi? Balık geldi mi ya? Lan dur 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 bir saniye. Bir saniye lan dur. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Buradan bir tane yeme alalım. Bu balıklara. Şu olsun. Şu yemekten olsun. Lan yeme ver. Yeme ver. Heh. Şimdi tam güm. Ya. Va. Güm. Salla. Tıkla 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 tıkla. Tıklamayınca balık gelmiyor arkadaşlar. Tıklamanız lazım. Klik yapmanız lazım yani tıklamak. Aa, bir şey geliyor. Vah!
Bu taraf. Hadi balık geliyor, balık geliyor, balık geliyor lan. Hayır. Ah! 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 Lan. Balık gitme, gitme. Ge ya çok zor. Ya nasıl yapacağız ben anlamadım ki. Çok zor. Ya. Ya zaten oyun çok kasıyor. Lan ben niye video çekme kararı aldım? Al kuşumu korkuttum ya. Tıklayalım, tıklayalım. Tıkla, tıkla, tıkla. Aa, bir şey geliyor. Ya. Hadi. Gelebilirsin balık ve balık. Yeah! Benim minik balığım. Oha! Kocaman. Bir de minik diyorum, kocaman. Yuh. Arkadaşlar ilk balığımızı tuttuk ve niye bu kadar büyük? Neyse bir şeyler yapacağız bu balıkla. Neden bu kadar büyük bir balık? Soru soruyorum lan. Neden bu kadar büyük? Kuşumdan bile büyük. Tabii oyun kasmasa daha iyi yapacağım da. Ne oğlum, kuşumdan bile büyük. Burada İskender yazıyor. Ne konuşuyorsun sen burada? Tıkla. Heh. Bu ne oğlum, get lan. Bir şeyler yapacağız bu balıkta ama balıkla ne yapacağız anlamadım ve oyun çok mükemmel. Oyun çok kasıyor. Acaba videoya atmasam mı?
Balıkçı görevleri diyor. Tüccar diyor. Dur, tüccar, tüccarda ne var? Lan bir şeyler yapın. Ben, merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim hiçbir şekilde. Ya ben bunu nereden satacağım? Balıkçı görev görevlerinden mi? Bir konuşalım. Psst, senin için bir işim olabilir. Gidelim. Oğlum satma yeri nerede? Bu adam mı? Bu devasa balığı ben nerede satacağım? Yiyeceğim mi? Dur yemeye çalışayım. Yo, dükkana bak. Dükkanda bir şey yok. Menüye bak. Menüde bir şey yok. Ah! Ah! Bu ne oğlum? Havada kaldı karakterim. Çok kasıyor. Aa! Ha, bu ne lan? Hey balıkçı mutlu balık hediye. Evet, fishing her yıl kutladığımız bir tatildir. Ne yapayım? Gemicilik. Sen alıyor mu bu balığı? Almıyormuş. Bu ne? Temalı şey mıymış? Ya dayı sen mi satıyorsun bunları? Ya kime satıyorum ben bu balığı? Ya ben bu balıkla ne yapacağım? Bu ne oğlum? Boncuk gel, ne yapacağım? Belki sen öğrenirsin. Burada ne yapmalıyım sence? Ne yapmalıyım sence burada? Ne yapmalıyım? Lan acaba direkt yiyeceğim mi? E benim aşağıda iki yüz param var gözüküyor. Ha! Bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu satıyoruz. Sat. Oha, beş kiloluk balık.
Tür, ağırlık, isim falan. Envantere mi koyacağım ben bu balığı? Lan anlamadım. Ben bir para kazanmışım ama nasıl kazandığımı vallahi bilmiyorum. Ve ben bunu nereden kapatacağım? Ha tamam. Buradanmış. Aa, mükemmel. Oyun çok kasıyor. Dur. Bir şeye bakacağım. Acaba grafik kalitesinden mi kasıyor? Gel lan buraya. İnşallah grafik kalitesinden kasmıyordur. Yoksa tüm video boşuna gider. Allah belasını versin. Dur. Aa, oldu gibi. Hala çok kasıyor. Aa, oldu gibi. Aa! Aa! Lan. Dur, sen ne yapıyorsun dayı burada? Hiçbir şey yapmıyormuş dayı burada. Aa, oldu gibi. Kasıyor. Şimdi bu kaç lira? Sıfır. Tamam. La. Bu kaç lira? üç yüz. Bu kaç? dokuz yüz. Bu kaç? kırk beş. Benim bir tane daha balık tutmam lazım. Yemiş çubuğumu alam. Puh. Hemen şöyle balığımızı tutalım. Tıkla. Tıklasana. Tıkla. Aa, balık geliyor. Ya kaçırdım ya. Lan çok kötü attım, bir dur. Bu oyunda iyi atmak lazım. Şöyle. Lan ne oluyor? Lan bir dur. Puh. Tıkla. Oha. Adamın çıkarttığı gemiye bak. Adamlar gemi alıyor. Ben burada. Benim burada hallerime bak. Lan tıklasana. Ya al işte. Güm. Öf müke... Ne alaka lan? <clears throat> Mükemmelden vurdum. Tıkla. Tıkla. Adamın gemisine bak ya. Adamlar gemi alıyor. Ben burada balık tutmaya çalışıyorum.
Lan yem mi kalmadı? Aa, yem kalmadı herhalde. Ee, tamam. Vaa! Ya! Aa! Aa, dur. Aa, geldi. Bu da biraz daha küçük. Envanterimize şöyle koyalım. Koy. Acaba bunu nasıl satıyorum? Acaba bunları neyle satıyorum? Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.